Evet, bildiğiniz gibi uzun zamandan beri video atmıyorum. Genellikle shorts video atıyorum o videoları. Ne diyeceğimi ben de bilmiyorum. Bu arada biri Fortnite videosu çek demiş. Mehmet Akif ismi. Oğlum sıkıyorsa vs gel. Seni direkt yenerim bu videoyu izliyorsan. Tamam abi, şimdi ben başlıyorum o zaman. Hala kayıtta ama tamam abi, kayıtta. Şimdi ben kostümümü ilk önce böyle oynayalım bence. Ne gelmiş diye bakalım dükkana. He. İyi bir şey. Hayır, benim bunu almam lazım. Abi. Ben bunu iade ediyorum. Abi cidden benim bunu iade etmem lazım. Ay neden söyleyeyim mi? Çok güzel yani o şey. Yani ben onu kaçırmam. Bu videoda çünkü bir şey almam lazım abi. Ben size öyle diyeyim. Evet abi, nerede o? Direkt yani alıyorum bunu. Düşünmeden alıyorum. Çok güzel abi. Bu da gelmiş. Bunlar 1500 olsa çok güzel olurdu da 1550 işte. Oo, daha bitmiyor. Vay. Çok iyi şeyler gelmiş kanka. Tam ben o zaman yukarıdakini alıyorum ha. Zaten bunu alamayacağım. 1500 biriktirmem çok uzun sürüyor. Ben bunu ya, ha bu da 1500 ya. Bunu hayatta almam. Tamam, alıyorum bunu. Harbi çok güzel. Oo, bunu da veriyor. Tamam abi. Ben bunu kaçırmam yani. Kuşandım da. Hepsini al. Şimdi dolap. Şeyde. Bunda bunu mu kullanalım? Yok ya. Pelerin kullanmayalım. Paraşütte ona uygun. Neyse bu şu anlık iyi. Kazmada. Kılıç iyi değil ay. Ben kılıçla oynayamıyorum. Şunu kullanacağım. Tamam abi, çok iyi karakter geldi. Baksanıza abi, çok güzel. Yani neden böyle bir şey oldu ben de bilmiyorum. Bu arada ben Fortnite bayağı oynuyorum. 26 seviyeyim. Hala buraya kadar izliyorsan Mehmet Akif, adını yaz, istek atacağım sana.
Evet abi. Bir seviye daha atlarsak zaten ödül geliyor sanırım. Karakter alıyoruz. Bir maç yapacağız sadece. Abi bu karakter çok güzel. İyi ki iade etmişim abi. Yani ben normalde o karakteri çok seviyordum. Ama yani Fortnite ne bileyim enayi gibi. Abi normalde onun 2000 falan olması lazım benim aldığım banananın. Sizce iyi mi oldu bu bananayı alınca? Bu arada Fortnite indirmek istiyorsanız telefonlara yani inmez. Laptoplara da inmez. Masa üstüne iner. PS'lere iner. Xbox'a iner. Çok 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 kaliteli telefonlara iner. Zaten Fortnite 70 GB falan. Şimdi şöyle bir bakalım. Evet abi, dansını da ediyorum. Abi harbi çok güzel. Şu anda beni görenler harbi kıskanıyordu. Abi şu kostümü alındı ne bileyim ya. Bot kostümü olmuş şu karşındaki. Evet abi. Ay bazen kasmalar yaşanabilir. Şu anda yaşanabilir bu arada. He tamam, şu an yaşanmaz. Az önce eşek kadar kişi vardı çünkü. Şimdi ben şu dağa atlayacağım. Ve atlıyorum. Bismillah. Abi bir adam daha atladı. Şöyle paraşütümü açayım da ben. Tam buraya, şuraya gitmem lazım. Tamam abi. İşte bonus orada. Dur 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 dur. Bir tane adam var şurada. Onun inmesini bekleyelim. O nereye gidiyor? Tamam abi, o farklı bir yere gitti. Şu anda biz torpilliyiz çok fazla. Ha neden söyleyeyim mi? Bu yer o kadar güzel ki şimdi göstereceğim size. Hayır hayır, adam var, adam var. Hayır hayır, kaç kaç kaç. Bekle, dur dur. Dur abi. Şunu alayım ben. Kaç kaç kaç. Hayır, burada bir yere yok. Yukarı çık, yukarı çık. Hayır abi, kay kay kay. Evet abi. Böyle kayarsak adam bizi görmez muhtemelen. Bu arada kasma harbi yazın yaşanabilir çünkü Fortnite çok internet yiyen bir oyun ve gigabyte'ı da çok fazla. Bir de video çektiğim için şu anda şey olabilir. Hem bir tane silah aldık. Bu ne işe yarıyor bilmiyorum.
He, şu karakter mi yok? O karakter değilmiş. O oyunun masum bir canlıları abi. Merhaba. O çok tatlı bu. Peki dur, kucağıma alacağım. Aa, sırtımı aldım. Çok iyi. Aa, sırtımda. Ay, şimdi size bir şey göstereceğim olursa. O evet oldu. Bakın uçuruyor bu beni. Bunun böyle bir özelliği var. Çok tatlılar. Ama öldürdük adamı, yazık oldu. Neyse, ben bu karakteri harbiden de çok sevdim. O dur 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 dur. Dur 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 dur. Dur şimdi, dur dur dur. Evet abi, evet evet. Şöyle eğilelim. Gelirse tararım zaten adamı. Şöyle kazmamı alayım. Daha 79 kişi var. Evet abi, arkadan. Arkadan gidiyor. Gitti mi şimdi abi o adam? Gittiyse ben de gideceğim abi. Abi harbi oyun bayağı zor. Tamam, şimdi ben de gidebilirim. Şuradan kayarak tam. Hayır hayır, gördü sanırım. Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Hayır abi, geliyor geliyor geliyor. Geliyor mu lan cidden? Ben şu anda kartta görmüyorum abi ama olsun. Bu arada sizde kasıyor çünkü videodayım şu anda. Bir tane daha video çektiğim için yani videoyla birlikte kaldıramıyor. Normalde kasmıyor. Ama benim buradan hemen kaçmam lazım. Kaç kaç kaç. Geliyor adam. Abi ben normalde böyle oynamıyorum. Yani silah olmadığı için zaten pompalıyla da iyi oynanmıyor. Neyse, kazmayı aldım ben elime. Şimdi biz nereye gitsek, şu evlerde bayağı adam var. Yani saklanan bayağı adam var. He, haritanın dışına çıkıyoruz abi böyle gidersek. O zaman şöyle gideceğiz. Aynen. Az önce bizi kovalayan adamın tarafından gideceğiz. Yani bu arada Fortnite videoları da gelirse zaten bayağı uzun sürecek. Çünkü Fortnite uzun süren bir oyun. Yani bir maça girsen zaten bayağı uzun sürüyor.
Hala 64 kişi var. Ben size öyle diyeyim yani. Ben şimdi buradan kayarım. En eğlenceli şey kaymak abi. Bu arada lütfen abone olun. Bakın lütfen abone olun. Hayalim abi bir 150 olalım. 100 olduk. Çok teşekkür ederim. Nasıl olduğumu ben de bilmiyorum ama çok teşekkür ederim. 100 abone geçtik bile. Hem biz bir 150 olalım abi lütfen. Lan alan daraldı biz konuşana kadar. Hayır. Araba geçiyor. Hayır hayır, koş koş koş. Hayır abi koş. Arabadan hızlı olmalıyız yoksa gördüğünüz gibi haritayı açayım hatta. Şurada araba var gördüyseniz. Oo, tam şurada iki tane sandık varmış lan. Umarım destanslı bir şey çıkar ama. Peki dur. Burada dikkat. Burada adam olabilir abi. Çünkü şuraya biri bir şey inşa etmiş. Şu silahı almama gerek yok. Hop bunu al. Yes! Tamam abi. Şimdi arkadaşlar ben ölümsüz oldum. Haydi neden söyleyeyim mi? Oo, benim canım azalmış lan. Çoğaltak şunu. Tamam. Şunu da yine de alalım da. Bir şey olmasın. Anladım ses. Lan gel lan buraya. Öl öl öl. Hoppa. Hoppa. Oo, öldürdük. Ama aynı zamanda da canımız azaldı abi. Hemen şunu kullanalım yoksa adam falan gelir şimdi arkadan. Direkt ölürüz abi. Şu altını da alacağım. Mermiyi de al. Başka alınacak bir şey de yok zaten. Tamam abi. Hem bu öyle iyi bence. <coughs> Abi az kalsın ölüyordum ve canım hala az. Adam yani tekleyebilir beni bir vursa. Bu yüzden canımı dolduracağım abi. Canım dolmayacak. Yani daha zor olacak oynamak. Videoyu buraya kadar izleyenler yani ben yazsın, izledim yazsın yani. Yani kalp atarım. Abi lütfen abone olun. Bakın lütfen ya.
Hayalim yani şu kadar abone olmak. 150 abone istiyorum abi ben. Çok fazla bir şey de istemiyorum. Ay şimdi şuradan ben nişan alayım. Bu keskin nişancı da çok nişan almıyor sıra dışı olduğu için. Hatta hiç almıyor. Hiçbir yer nişan alamayız bundan. O zaman elime şunu alacağım. Alanda daralıyor. Maalesef alan daralıyor ve şurada ben bir şey buldum. Bunu hemen açarım. Ne çıktı içinden? Neyse hiçbir şey çıkmadı. Evet abi. Şimdi ben buradan böyle ilerledim. Adam gelecek mi? Şimdi buradan. Dur dur dur. Şunu elime alayım. Yok, şu anlık adam yok. O adım sesleri var. Hoppa. Hop. Yes, öldürdüm. Abi. Ben proyum yani. Yani ben hacker'ım abi. Çok güzel oynarım. Abi çok iyi oynadım ama ya. Yes abi. Burada da biri yok zaten. Adamları öldürdük. İçinden geçtik. Birinci de olmayı bekliyorum abi bu videoda. Canım gitmeden adamı öldürdüm abi. Bu kostüm şanslı. Ben size öyle diyeyim. Buna keşke binebilsek ya. Şöyle hızlı koşalım. Ha, size normalde Fortnite'da çok büyük yani gizemli evler gösterecektim. Çok fazla kişi bilmiyor. Ben zar zor buldum. Çok değişik bir yerlerde. Ama zamanım olmadığı için bu videoda gösteremeyeceğim. Zaten az sonra da muhtemelen öleceğim abi. Seviye atlayabilir miyim bilmiyorum bu videoda. Artık seviyem baya fazla olduğu için öyle kolay kolay seviye atlayamayacağım. Peki dur. Şurada adım sesi delmiş abi. Oo. Adam var, adam var, adam var. Görmedi beni enayi.
Oh my god. Of. Oh, kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç. O alan daralıyor. Kaç. Aa, öldüm. Maalesef öldüm. Hoşça kalın abi. Ödüllerimi de alayım varsa ödül falan filan. Şöyle bir maçtan çıkalım. Zaten bayağı uzun oldu diye biliyorum. Oo, 16 dakika aslında kısa olmuş. Bir dahaki videoda uzun çekmeye çalışacağım. Neyse, buradan da bir ödül alalım. Yes! Karakteri aldım abi. Tamam abi. Bu karakter çok zor alınıyor. Ben almayı başardım. Hepsini de al diyorum. Şöyle size karakteri göstermek istiyorum. Evet abi. Bir sürü halleri var. Neyse, ben bunu kullanacağım abi. O zaman hoşçakalın. Bay bay. Lütfen abone olun.